Merhabalar. I-Uyum'da bugün e-defter gönderme konusunu ele alacağız. I-Uyum'da e-defter gönderebilmek için e-defter menüsünün altında e-defter oluştura geliyoruz. Luca'dan defter gönderimi sağlayabilmek için aşağıda bulunan Luca yazılım aktarımı butonuna tıklıyoruz. Muhasebe fişlerimizi bu ekrana listeleyebilmek için fiş dosyasının dosya yolunu seçiyoruz. İleri ok butonuyla fişlerimizin bu ekrana listelenmesini sağlıyoruz. Muhasebe fişlerinin aktarıldığını görüyoruz. Aşağıda bulunan defter döneminden defteri oluşturacağımız dönemi seçiyoruz. Fişleri getir butonuna tıklıyoruz. Mizan değerlerini kontrol ediyoruz. Mizan değerlerini kontrol ettikten sonra fiş kontrollerini sağlıyoruz. Defter kontrolleri tamamlandıktan sonra defterimizi oluşturabilmek için tıklıyoruz. E-defterimizin oluşturulduğunu görüyoruz. Oluşturduğumuz e-defteri gönderebilmek için e-defter menüsünün altında e-defterlere geliyoruz. Aşağıda bulunan dönemlerden oluşturduğumuz defter dönemini seçiyoruz. Oluşturduğumuz defterin kaynak dosyasının bu ekranda listelendiğini görüyoruz. Defterimizi gönderebilmek için e-defter gönder butonuna tıklıyoruz. E-defterimiz gönderilmek üzere portala iletilmiş oldu. I-Uyum'da e-defter gönderim işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oldu. Son aşama olan imzalama işlemi için e-defter imzalama videomuzu inceleyebilirsiniz. İyi günler dileriz.